Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben sana bugün sizlerle birlikte arkamdaki şöyle bir tanıtım arkadaşlar. Gibi başlayayım arkadaşlar, maske takın. Arkadaşlar evi tanıtım yani kanala abone like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi videomuza geçeceğim. Geçiyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar geldim. <coughs> Şurada kapımızı kapatalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi evin içi çok şaşırdım. Ben şuraya bir tane yatak koyacağım. Nerede yatağımız? Şimdi şuradan yatak alalım. Kırmızı fark etmez, hiç fark etmez. Burası benim odam olacak. Büyük. Şuraları da açacağım. İlk önce buraya koyacağım arkadaşlar. Hemen oynayalım. Tamam, sabah olmuş. Evet. Şimdi yatağı koyalım. Şimdi şuradan şöyle kırmaya başlayalım. Odanın büyüklüğüne göre. Camı koyalım. Sonra böyle böyle. Şimdi bu yer kısmını yapacağım. Şimdi bu halılar böyle kalsın. Şuradan hemen şöyle yapalım. Şöyle. Alalım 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 alalım. Tamam. Neredeydik? Heh, buradaymış zaten. Şurada şöyle kıralım, sonra bu blokları falan koyacağım arkadaşlar. Burası böyle yemek yemeği olacak. Burası da benim odam olacak. Ama bu odanın kapısı olmayacak. Açık olacak arkadaşlar. Hemen şöyle koydum. Kendi odamda bilgisayar falan da yapacağım arkadaşlar. Ama ben mod falan yüklemiyorum. Mod çünkü yani bir kere mod yükledim. Böyle, böyle sıkıntı oluyordu. Arkadaşlar. Burada cam, cam yapalım. Şöyle de koyayım. Ben şurada şöyle. Ben şurada şöyle cam da alalım arkadaşlar. Aa, cam şuradaydı. Cam levhalı mı ne işte. Hemen şurada şöyle kıralım arkadaşlar. Ay, ne kadar güzel değil mi ya? Bakın. Burayı, burayı da koyayım arkadaşlar. Başka koymayacak zaten. İki tane koyacağım. Bugünlerde arkadaşlar hani benim dün gönderdiğim bir tane video vardı ya. O videoda mezarlığa gittim hani. O mezarlıkta hasta oldum. Ben de kendimi bilmiyorum. Ve öksürmeye başladım. İnşallah korona kapmamışımdır arkadaşlar.
Arkadaşlar bu bölüm yani ev dizme bölümünün devamını gelmesi istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. <laughs> Bir de bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi şöyle yapıyoruz şimdi evimizi. Daha çok yapacağız. Ben hemen şöyle yani arkadaşlar videomuz uzun sürebilir arkadaşlar. İsterseniz böyle ilerletebilirsiniz ya da bir şey yapın ya da istediğiniz gibi işte yapın arkadaşlar. Vallahi hemen ben şöyle yapayım da ilerleyelim. Ne oluyor? Arkadaşlar ben şimdi hani bu evi dizeceğim ya. Bir tane hastane videosu da gelecek yani. O hastaneyi de yapacağım. Ama böyle içini dizmeyeceğim. Komple hastaneyi yapacağım. Sonra içini dizmeye başlayacağım ama arkadaşlar gene modu yok. Burada kapımız sığıyor mu? Sığıyor. Tamam. Kapı falan olmasın şurada arkadaşlar. Şimdi geldik yatağı nereye koyacağız? Ben yeşil severim arkadaşlar. Yeşil çünkü en sevdiğim renktir benim. Yeşili ben Allah belanı versin. Yeşili böyle koyacağım ama öyle değil. Ya da böyle koyayım. Ya da böyle koyayım. Şöyle koyacağım arkadaşlar. Nerede mi? Alayım şunu. Hı. Hayır. Yere koyacağım. Yere koyduğum zaman çok güzel gözüküyor. Bu arada ne koyacağım biliyor musunuz arkadaşlar? Siz zaten biliyorsunuz. Şöyle. Böyle bunu koyacağım. Bakın arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Mesela buradan ya bu kılıcı aldınız ya da bu kılıcı ya da altın falan aldınız. Hemen şöyle alalım. Bakın buradan böyle alıp bunu böyle koyuyorsunuz. Buradan da böyle güçlendirebiliyorsunuz. Şimdi ben size göstereceğim. Mesela alalım şöyle. Şimdi bunu koyalım. Bunu da böyle güçlendirebiliyoruz. Bunu da böyle koyuyoruz. Ama en güçlüsü bu oluyor. Bu sekiz olduğundan dolayı buna, buna bir tane daha sekiz eklediğimizden dolayı sekiz sekiz daha on altı mı ne? Arkadaşlar ben matematiğim kötü, olab kötü olabilir benim. Böyle işte böyle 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 gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu bana gerekli. Arkadaşlar sonra ne yapacağım?
Şuraya bilgisayar yapacağım. Hemen yapalım arkadaşlar. Ama bilgisayarı bu bloktan yapsam mı ki ya? Yok, ben bu bloktan yapmayacağım. Hemen şunu alalım. Hemen şuraya. Ay içim şey. Ya da bundan yapmayayım çünkü böyle mouse gibi şey yapacağım arkadaşlar. Siz onu Allah biliyor musunuz bilmiyor musunuz? Böyle yapacağım arkadaşlar. Onu buradan böyle yumuşacık koltuk alacağım. Şöyle birisi. Şöyle koyalım iki tane. Nasıl koysam ya? Şöyle mi acaba? Şöyle mi koysam? Bence böyle koyayım, yakışır hem. Değil mi arkadaşlar? Yakıştı mı? Şöyle koysam. Bence yakıştı. Buradan sonra şöyle masayı hiç basmak istemiyorum. Buradan böyle çıkarım. Hem evimin boyu uzun olduğundan dolayı buradan geçtiğimiz gibi burası bayağı uzun arkadaşlar. Hem de <coughs> arkadaşlar tabii siz benim bilgisayarı nasıl yapacağımı biliyorsunuz. Zümrüt. Çok komik olacak ama neyse. Saçma olacak azıcık ama neyse. Oyuncu mouse'u gibi böyle değil. Böyle değil. Böyle. Böyle de değil, nasıl? Böyle. Böyle. Artık böyle olacak maalesef. Şöyle. Vuralım, vuralım. Buralarda başka bir şey koyalım arkadaşlar. Mesela buraya ne koysam, ne koysam, ne koysam, ne koysam. Hmm, çöp koyayım. Kazan değil. Bileği başı. Arkadaşlar bu mu çöpe benziyor, bu mu? Bence bu çöpe benziyor. Yok. Ben, ben yanmayayım en iyisi. Bilgisayarım böyle kalsın. Aa, sonra ne yapsam? Şuraya kitaplık yapayım. Şuradan kitap alalım. Videomuz da güzel oluyor ha. Hemen şöyle şöyle koyalım. Buraya ne koyacağım arkadaşlar? Buraya bir tane soba koyacağım. Soba nerede? Böyle ocak ne sobası. Çünkü ısınmayan. Allah.
Arkadaşlar sonra buradan et alacağım ben. Et var mı? Et. Et var mı? Et burada değil. Ben etin nerede olduğunu biliyorum. Yok. İyi, domuz değil de çığ bilmem ne işte. Buradan yakıt neye koyacağız? Yakıt. Abi yakıt nasıl oluyor? Kömür mü? Aa, evet kömür kömür herhalde. Alalım. Bunun içinde mi? Evet. Evet pişiyor. Yemeğimiz pişiyor. Tamam, bu pişiyor bakalım. Aa, sonuç. Oldu mu? Daha pişmiyor. Bir sürü biftekimiz olsun da. Hemen yağmurlu havada oyun oynayayım. Çünkü yağmurlu havada oyun oynamak çok iyi. Vur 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 vur. Ben hangi oyun oynuyorum? Hangi oyun oynasam? G T A beş oynayayım. Hemen şuradan F'e basalım. Arabayı çalalım. Hemen şöyle bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza bas gaza. Bas gaza. Oo, vahi. Tamam tamam. Şimdi de Minecraft oynayacağım. Ben şuradan şöyle çıkalım. Tamam. Hemen şuradan. Hemen nerede Minecraft? Ha. Şuraya tıklayayım. Tamam. Şimdi Minecraft oynuyor. Ah! Minecraft'ta evet arkadaşlar böyle bir ev yapmıştım. Böyle. Arkadaşlar. Şaka yapıyorum, şaka şaka. Evet arkadaşlar. Şimdi ben iki dakika sonra videoyu durduracağım arkadaşlar. Yani geliyorum arkadaşlar. Ah evet arkadaşlar geldim. Şimdi bakalım biftekimiz kaç olmuş? on üç olmuş. Alalım. Şöyle şöyle koyalım. Şunu da alalım. Tamam. Azıcık biftek yiyelim. Tamam. Oha hala pişiyor mu? Şunu şöyle koyalım. Pişmiyor bu, boşu boşuna niye yiyorum ha? Ben uyuyayım hemen. İki kişilik yatak koydum çünkü hem kuzenimin kuzenim de olabilir arkadaşlar. Arkadaşlar bir de ben e, böyle Luna Park'taki daha şeyi de yapacağım. Bu böyle kalsın arkadaşlar. Şu an bu dördüncü bölüm. Evet. Dördüncü böl ay beşinci bölümde de e, hastane gelecek. Hastaneden sonra da o şey gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar